Türk Hematoloji Derneği Genel Sekreteri
Profesör Doktor Özgür Mehtap yanımda.
Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Ee, ellinci kongredeyiz hocam.
Evet.
Ee, Türk Hematoloji Derneği her zaman e, hem eğitime verdiği e, destek hem de uluslararası faaliyetlerindeki yaklaşımıyla e, sektörde öncü ve vizyoner bir dernek olarak anılmakta. E, bu yılda uluslararası projeler devam ediyor mu? E, bu çalışmalar nasıl gidiyor? Bize biraz bu konuyla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Ee, yani aslında Türk Hematoloji Derneği'nin kuruluş amacı eğitim diye söyleyebilirim. Ee, en önemli vizyonumuz eğitim ve hemat-, Türk hematolojisini geleceğe, ileriye taşımak. Ee, burada da en büyük şey e, destek tabii e, gençlere destek vermek, onların eğitimine katkıda bulunmak. Biliyorsunuz hematoloji okulları var, devam eden fellow'lara yönelik okullar. E, bu yaklaşık e, iki bin dokuz yılından beri devam eden bir süreç. Program sürekli olarak yenilenip yeni gelen fellow'lar bu döngüye katılıp sonunda mezun oluyorlar. Her sene bir mezun veriyoruz. E, bunun dışında yaklaşık bir altı yıl ya da yedi yıl önce başlayan e, Hematoloji Akademi projesi, projesi vardı. Bu projede de e, uzmanlar, yeni uzmanlar, e, uzmanlığın ilk yedi yılında olanlar, e, hematologlar, e, daha e, alanında daha e, söz sahibi olmak, kendisini daha geliştirmek için akademiler yapılmaya başlandı. İlk önce hemofili ve e, kanama diyatezi ile birlikte Lenfoma Akademisi ile başlamıştı bu e, süreç iki bin on altı yılında. Bu da bir döngüye girdi. Şu anda akademiler devam ediyor. E, Miyelom Akademisi yapıldı, Lösemi Akademisi yapıldı, Lenfoma Akademisi yapıldı. E, bu sene de yani iki bin yirmi beş yılındaki planımız e, kemik iliği transplantasyon kök hücre akademisi. E, burada da yine hem yüz yüze e, hem online eğitimler devam edecek. Bu arada da e, fellow'lara yönelik okullar da devam edecek. Bunun dışında eğitim amaçlı verdiğimiz birçok e, dernek olarak destekler var biliyorsunuz. E, gerek e, çalışmalara verilen destekler var. E, yazılarla ilgili, bilimsel araştırmalarla ilgili verilen destekler var. Bu süreçler sürekli devam ediyor. E, derneğin e, eğitimle ilgili diğer e, bir alanı da e, yurt dışı e, birliktelikler. Bunlar en önemlisi e, Avrupa Hematoloji Derneği ve Amerikan Hematoloji Derneği ile birlikte olan birliktelikler. Bunun dışında Azerbaycan'la e, yine işbirliği içerisindeyiz. E, biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılında A S H Highlights yapılmıştı İstanbul'da. Bu hakikaten çok ses getirdi bu toplantı. E, çok yoğun katılımlı oldu. E, onlar da iki bin yirmi altıyı da İstanbul'a taşımak istiyorlar. Bir sözleşme süreci tamamlandı gibi görünüyor. Herhalde iki bin yirmi altı A S H Highlights e, İstanbul'da yapılacak. Bunun dışında yine E H A ile tutorial'lar devam ediyor. Fellow'lara yönelik eğitim programları devam ediyor. Ee, yine iki bin yirmi altı Balkan Hematoloji Günleri E H A'nın düzenlediği, o da İstanbul'da olacak. Uluslararası e, katılımlı. E, bu alanda da bir öncülük yapmaya devam ediyoruz. Bunun dışında yine e, I S L M Kongresi var. E, iki bin yirmi beş gelecek yıl onuncusu düzenlenecek. O da uluslararası katılımlı, e, oldukça yoğun geçen hibrit bir kongre olacak. Böylece eğitimler ve kongreler, işbirlikleri bu süreç devam etmekte dernek olarak. E, Türk.
iki bin yirmi altıda diyebiliriz ki o zaman e, hematoloji camiası İstanbul'da, Türkiye'de e, bir araya geliyor. Birçok kongreye ev sahipliği yapıyor olacak.
Evet, aslında şey diyebiliriz. Evet, bütün dünya hematolojisi <laughs> İstanbul'da bir toplanacak gibi görünüyor iki bin yirmi altıda.
Çok heyecanlı gerçekten hocam. E, peki her yıl olduğu gibi bu yılda e, hem bilimsel açıdan çok zengin hem de sosyal açıdan sürprizlerle dolu bir kongre e, olacak.
Evet.
E, bu yıl ellinci yılı özel olarak çok özel bir müzik grubu sahne alacak ödül töreninden sonra Cuma akşamı.
Evet.
E, bu müzik grubunun aslında nasıl bir araya geldiği, bu oluşumun nasıl ortaya çıktığını biraz sizden dinleyebilir miyiz?
Vallahi aslında bu biraz e, şöyle başladı. Daha önce hematoloji, O S S hematoloji ile başladı diyebilirim. E, böyle bir grup toplanmalar başlamıştı. E, işte geçen sene ve ondan önceki sene e, küçük bir konser vermiştik biliyorsunuz. Hematoloji Kumpanyası diye. Yalnızca bizim kendi camiamız, kendi hocalarımız, e, kendi içimizden kişilerin oluşturduğu bir e, grup meydana getirmiştik. Bu sene dedik neden gala gecesinde e, sahne almayalım dedik. Bu sene de gala gecesini beraber hep birlikte eğlenerek geçireceğiz. E, grup çok kalabalık.
Peki kaç kişilik bir grup hocam? Grup
<laughs> Grupta yaklaşık e, on bir kişi olacağız. E, uzun bir konser vereceğiz. E, yan flüt sevgili Ece olacak. E, Hayri Hoca olacak. Ondan sonra Alpay e, Ut'ta olacak. Yine e, Serkan bas gitar, e, Mustafa Hoca bas gitarda olacak yine. Ondan sonra ben kemanda olacağım. E, iki arkadaşımız Ogün Bey ve Alper e, yine gitar ve seste olacaklar. E, böylece kalabalık bir grup olacağız. E, farklı türlerde şarkılar yapacağız.
repertuarla ilgili bize minik minik <laughs>
Repertuar, <laughs> her şey çalacağız. <laughs> Repertuardan her şey çalacağız. Yine Ayhan Bey yine sahnede olacak ee, arada.
şimdiden çok eğlenceli olacağını.
Ee, Erdem bu sene yine gitarda e, aramızda olacak. Böyle bir grup şeklinde devam edeceğiz.
Şimdiden çok heyecanlı olacağını düşünüyorum hocam. Ben daha önce minik minik daha önceki sahne alışlarınızdan biliyorum gerçekten ve bir gala heyecanıyla.
Evet. Biz de, biz de, <laughs> biz de heyecanlıyız. Ufak ufak çalışmalar oldu. Ama amatör, ama kendi içimizde kendimizce eğleneceğiz diye söyleyelim.
Önemli olan da o zaten hocam.
Evet, aynen.
Camianın tanıdığı yüzlerle.
Aynen. Bence çok keyifli olacak.
Evet.
Onun için herkesi bir Kasım'a bekliyoruz konsere.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Peki son olarak katılımcılarımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Ee, yüz birinci yılında Cumhuriyet'in kuruluşunu yine beraberiz. Geçen sene de beraberdik. Ee, bu ellinci Kan Bilimi Şöleni'nde çok e, coşkulu geçmesini diliyorum. Hem e, akademik anlamda, hem bilimsel, hem sosyal alan, anlamda. Teşekkür ediyorum.
Biz de yayınımıza katıldığınız için size çok teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun.